Hükümet, Machu Picchu'yu kapatma gerekçesini turistleri ve ülkenin vatandaşlarını koruma olarak açıkladı. Alınan bu kararla birlikte Machu Picchu'ya giden İnka yürüyüş rotası da geçişlere kapatıldı. 15. yüzyıldan kalma İnka kalıntılarında saatlerce mahsur kalan yüzlerce insan ise sonradan kurtarıldı. Çok sayıda kişinin ölümüne neden olan şiddet olayları Peru Devlet Başkanı Pedro Castillo'nun devrilmesiyle birlikte başladı. İddialara göre protestocular tarafından bazı tren raylarının hasar görmesiyle birlikte demiryolu seferleri Perşembe günü askıya alındı. Turizm Bakanı Luis Fernando Helguero'nun cumartesi günü düzenlediği basın toplantısında 418 kişinin bölgede mahsur kaldığı söylendi. Aynı günün gecesi bakanlık tarafından yapılan açıklamada 148 yabancı uyruklu ve 270 Peru vatandaşının bölgeden güvenli bir şekilde trenler ve otobüsler aracılığıyla tahliye edildiği duyuruldu. Geçtiğimiz ayda Machu Picchu'da mahsur kalan yüzlerce turist uçaklarla bölgeden çıkartılmıştı. And Dağları'nın tepesinde bulunan Machu Picchu dünyanın 7 harikasından biri olarak gösteriliyor. Turistler arasında popüler olan bölge her yıl milyonlarca turistin ziyaretine ev sahipliği yapıyor. Pek çok ziyaretçi günlerce süren İnka yürüyüş rotasını takip ederek Machu Picchu'ya varıyor. Peru Kültür Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada hali hazırda antik kent için bilet almış ziyaretçilerin biletlerini protestoların bitiminden sonra bir ay içinde kullanabilecekleri ya da iade edebilecekleri belirtildi. Ülkede protestocular yeni bir devlet başkanlığı seçimi yapılmasını ve Başkan Dina Boluarte'nin istifa etmesini talep ediyor. Ancak Boluarte şu ana kadar bu talepleri reddetti. Protestocuların talepleri arasında hapiste olan ve isyanı kışkırtmakla suçlanan solcu eski devlet başkanı Pedro Castillo'nun da serbest bırakılması var. Castillo yapılan tüm suçlamaları reddediyor ve hala Peru'nun meşru lideri olduğu konusunda ısrar ediyor. Yetkililer cumartesi günü bir polis karakolunun ateşe verildiği güneydeki Puno bölgesinde bir göstericinin daha hayatını kaybettiğini duyurdu. Peru Kamu Denetçisi'nin yayınladığı bir rapora göre protestolarda en az 58 Perulu yaralandı. Son olaylarda başkent Lima'da yollar kapatılırken polis güçleri de kendilerine taş atan göstericilere göz yaşartıcı gazlarla yanıt verdi. Avrupa Birliği ise Peru polisini orantısız güç kullandığı gerekçesiyle kınadı. AB tarafından yapılan açıklamada olayların sonlandırılması adına acil adımlar atılması çağrısında bulunuldu.
Dünyadan daha fazla haber almak için kanala abone ol.